Evet arkadaşlar, Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Bugün çatımızdayız. Kuşlarımız salık. Dedemle birlikteyiz. Kaçak avı yapacağız bugün. Değil mi dede?
Evet.
Bugün çatımızdayız. Dün dedemle birlikte şov yaptık çatıda.
Dün 5 yaptık, bugün 15 yapacağız.
İnşallah. Dün arkadaşlar şov yaptık dedemle. Bu arada yarım kanat dolapçıdan hep kanatlar gelmiş. Bakın hepsi duvarda.
Ben bile kuş yakaladım ya.
Baksana şu makine arkadaşlar. Benim kuşlar uçuyor bu arada. Bak bir tane dolapçıyı kaldırdım. Uçuyor. Şu arkadaşlar güzel dönüyor. Gel. Şu dolapçı. Bazen takla atıyor kafası estim mi. Bazen dönüyor. Benim mardinler bu arada oyuna girmiş. Bakın dönekleri uçuyor. Gruba dönüyor bakın. Çakmaklı dolapçı gitti gibi ama. Şu. Evet gitti. Dolapçı kafayı topladı arkadaşlar. Gel. Bu arada şu dolapçı da makine. Ayna kuyruk. Oha dolapçı bakın arkadaşlar nereye çıktı. Gel. Geliyor. Oy, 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 oha sen nesin lan?
Hangisi lan?
Arkadaşlar şu dolapçı makina.
Çakmaklı bu.
Ha çektim videosunu. Arkadaşlar yeni dolapçılarımızı bari uçuralım bu videoda diyeceğim. Uçurduk zaten bir tanesini. Hangisiydi o zaman? Dönen makine hangisiydi? Bilmiyorum ki arkadaşlar. Çok dolapçı olduğu için anlayamıyorum. Şuydu herhalde, şu çakmaklıydı. Yo, ya şu arkada, yani şu arkadaki. Yo 99 gel.
Bu arada şu yarım kanat döneyim de güzel dönüyor. Dede sende ne var ne yok ya? Dün ne yakaladın ya? Bir söyle de yakaladık, gösterelim kuşlarımızı. Yakaladığımız gargaları bir gösterelim.
<laughs> Niye karga değil, güzel kuş da.
Yani, İdare eder işte be. Arkadaşlar yakalamaları hemen sizlerle birlikte göstereyim. Ama bunlar hep böyle yapacağı için. Gel. Bunlar atayım içeri. Geç geç geç. Geç lan. İki tane çıktı böyle ikili. Dede gel gösterelim yakaladığımız gargaları.
Kargaları. Herkes de var böyle karga. Ama postalı.
Dedem bu arada arkadaşlar baskalarını uçuruyor. Çok güzel baskalar. <laughs> Hemen. Kilidimizi açtık. Kümesimize girdik. Bismillah dedik, girdik. Evet arkadaşlar, dün yakaladığımız gargaları gösterelim. Şöyle güzel bir tane. Dün ben şöyle bir tane telli yakaladım. Yakalamalarda. Şöyle bir tane telli dişi yakaladım. Güzel. İdare eder. Bir tane şöyle çakmaklı posta var. Bunu arkadaşlar ben yobozların arasında yakaladım. Çok güzel rengi var. Telli var. Dolapçı var. Mavi dolapçı. Başka. Ay dün ayna kuyruk nasıldı şimdi nasıl? Bir gün düzeliyor bir gün düzeliyor. Değişik kuş. Bura böyle arkadaşlar. Şu dolapçıyı yakaladım. Bunu gösterdim herhalde. Yakalama kuşlarda bunlar var. Bu arada bu takım kısır postamı sahiplendireceğim. Bunları göndereceğim. Şu yakaladığım dişi çakmaklı postaya güzel bir tane erkek eş vuracağım. Miro baskan var orada güzel. Oriklerim tekrardan yumurtladı. Anne baba yavru baba oğlu hepsi yatıyor. Yakaladığımız kuşları da gösterdik arkadaşlar. Güzel kuşlar yakaladık. Dedemin gargacıklarına bakalım. Burada ne var ne yok. Burada kuşları var. Bangolar mangolar burada karışık. Dedeme bir takım beyaz mardin var. Bir orada. Bir erkek verdim böyle. Burada ne var ne yok. Bura aynı böyle kuşlar duruyor. Burada bir şey yok.
Çıkalım dışarı. Bunları dedem dışarı çıkartıyorum. Şöyle duydum. Dede ne yapıyorsun? Yakaldım gargacıkları gösterdim.
Gösterdi mi? İyi, sahipleri çıkar şimdi.
Çıksın alayla tutuşuz dede, rahat ol.
Ne? Yoksa sahibi çıksa gelirdiler canım.
Sahibi kimse...
Neyse.
Ya!
Dün çok, çok temiz bir av yaptım dün ya. Gelen olmadı. Hep arkadaşlar iyi yani.
Dün güzel kuşlar geldi ya.
He?
Arkadaşlar bu arada bir iki tane sağlam kuş yakaladık.
Elinde mi bizim kuş? Evet, gel abi.
Dün bir takım, hatta bir takım tire yakaladık da tirelere göstermeyeceğim. Dede!
Efendim?
Dün yakaladığımız şeyler nasıl? Tireler.
Çok güzel.
Takım. Onları göstermem ama.
Gösterme, gösterme, sahibi çıkar oğlum. Hiçbirini gösterme aslında ya.
Ya göstereyim ya. Çıkan çıkan çıksın dede, fark etmez.
Başlıyorlar ağlamaya.
Ha bak dedem de çözmüş işi. Arkadaşlar bizim bura öyle.
Sen de vermeyeceğim diyorsun, veriyorsun sonra.
Bir iki tane yakalıyor böyle. Küme koyduk, küme koyduk. Biz onlardan saplayınca ağlama modu.
Yok. Babanın dostu, babanın dostu demem.
Yani
Babanın
ya sahibi düzgün biriyse gelsin alsın kuşlarını. Sıkıntı yok da. Öyle bizim kuşlarımızı yakaladıktan sonra gelip bizden istemesin yani. Gelin aslanlarım. Bunlar benim kaçakçı avım arkadaşlar. Küme müme geldim böyle kaçak. İki kümes karışıyor bangolar.
marka var mı?
Neydi de?
Yok, marka var mı?
Postada marka dün vardı, çıkardım ben. Çip vardı, marka yoktu.
Yok.
Çip gibi bir şey vardı böyle yeşil. O hapishler hep uçuyor arkadaşlar burada. Gel. Bir tanesi arkadaşlar. Sen de uçmaya, bu da uçmaya başlamış. Bu döneyim var, döneyi çekiyor. Alçak mesafe yapar mı? Yapar mı benim kızım? Bu arada şu dolapçı da makine. Yavaş lan. Arkadaşlar. Dolapçılar hep gitme. Evet lan. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Dolapçıların hepsi makine ya. Güzel bir video oldu arkadaşlar. Dün yakalama kuşlar ve bugün dolapçıları uçurduk. Yani yarım kanatları kaldırdık. Bir tanesi gidiyordu, gitmedi. Alışır bana büyük ihtimal. O da Onur abiden aldım. Dolapçıya benziyor, çakmaklı. Mavi marka vardı onda çünkü. Hangisi ha şu. Evet, bu Onur abiden aldım. Onur abime de buradan selamlar, sevgiler, saygılar.
Onda selam söylüyorum. Bizim Emirhan var. Gazi Mahallesi'nde Emirhan. Emirhan da selam olsun burada. Bana selam yolla selam yolla demişti. Yollayayım onda selam. Dede buradan selam söyleyeceğin bir arkadaşın var mı?
Şu durumda yok.
Şu durumda. İzleyen arkadaşlara ne diyorsun?
Hepsine selamlar olsun.
Aslan benim.
Bol kaçaklı günler olsun.
Amin dede. Ama ya kuşun değeri ne abi? 20 lira. Anlatabiliyor muyum kardeş? Bangolarda ne var ne yok diyeceğim de bangolar burada. Bangoları dün gösterdik videoda. Saldık, uçurduk. Neyse arkadaşlar ben videoyu sonlandırayım. Güzel bir video oldu. Yakalama kuşları gösterdik. Yarım kanat dolapçılardan kaldırdık 3-5 tane. Bir tane kaçak geliyor. Her videoda gösterdiğim gibi orada. Şimdi döndü oraya. Utku Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere, iyi seyirler. Bol bol yorum yapalım. Like atalım. Arkadaşlar hepinizi seviyoruz. Allah'a emanet, görüşürüz. Buradan Soner abime, Soner Akgün abime, bir de Gürsel abime selamlar, sevgiler, saygılar. Tekrardan dediğim gibi Utku Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz. Görüşmek üzere, iyi seyirler.